Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 2008'de sağlık karnesi ve vizite kağıdı uygulamasını kaldırarak vatandaşlara TC kimlik numarası üzerinden sağlık hizmeti sunmaya başlanmasının ardından Sosyal Güvenlik Kurumu'nca sağlık yardımları karşılanmayan bazı kişilerin usulsüz olarak sağlık hizmeti aldıkları belirlendi. Hastanelere tedavi olmak amacıyla başvurmadıkları halde bazı hastaneler tarafından bu kişilere sağlık hizmeti sunulmuş gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edildiği de tespit edildi. Bunun üzerine hizmet sunumunda vatandaşların kimliğinin doğru olarak saptanamaması, hastaneye gitmediği halde kişilerin kimlik numaraları üzerinden tedavi yapılmış gösterilmesi gibi sorunların önlenmesi amacıyla sağlık uygulama tebliğinde değişikliğe gidildi. Değişiklikle genel sağlık sigortalısının sağlık kurum ve kuruluşlarına müracaatında biyometrik yöntemler getirildi ve geçen yıl Temmuz ayında Konya'da pilot uygulamaya başlandı. Daha sonra 15 Eylül 15 Ekim 2012 tarihleri arasında 20 ildeki özel hastaneler ile üniversite hastanelerinde biyometrik kimlik doğrulama sistemine geçildi. Biyometrik kimlik doğrulama sistemi avuç içi damar izi ile TC kimlik numarasını eşleştiriyor. Böylece hastane tarafından genel sağlık sigortalısı ve bunların bakmakla yükümlü oldukları kişilere verilmeyen sağlık hizmetinin Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edilmesi engellenecek. Biyometrik kimlik doğrulama sisteminin pilot uygulamasının başladığı tarihten yıl sonuna kadar 303.227 kişinin kaydı yapıldı. Bu kişilerin yaklaşık 400.000 kere hastanelerde tedavi oldukları sisteme kaydedildi. Tüm Türkiye'de 1 Nisan 2013 tarihine kadar Medula sistemini kullanan tüm özel ve üniversite hastaneleri konuyla ilgili gerekli tedbirleri alarak avuç içi biyometrik kimlik doğrulama sistemine geçecek. 1 Nisan'dan itibaren biyometrik kimlik uygulama sistemine geçmeyen hastaneler Medula hizmet kayıtlarına izin verilmeyecek.
On